Wariszu, opnawy chorosznej spaliście. Gotować naży robotca dennaja?
Hazırız hazırız. Gönder. Altı araba gönder. Gözler çökük, top sakallı. Teker inik. İnik teker bir araç.
Ataycie.
Atasiye yavrum. Seni aşağı alabilir miyim?
Szolek.
Wecz to was zaruptaneczko? Atmaturo. Mirnujcie, nitaż posukać ta jest.
Şüpheli araçsın bebeğim. İnik tekerli bir araç arıyoruz. Senin de tekerin inik. Yaptıraydın. Gelmeden evvel aramazdık. O yüzden başına geleceklere katlanacaksın. Gavahir işik olur. 9, 27 bilmem ne 16 Mayıs. Hop. 4506 X. O zaman. Bunlar tamam. Şimdi teker inik. Evet. Renkler uygun. Bence. Ön tampon var. Bir cam kırık. İki cam kırık. Bozuk farımız var mı? Ne yanmıyor? Yanan bir şey değil herhalde ya. Arka tampon eksik gibi geliyor bana. Böyle mi lan bu araç? Bilmiyorum ki. Önce böyle bakalım. Bir bak yok gibi geç.
Tuksaja, aciobaczysta.
Hadi hoşçakal. 20 kiloyla yırttın. Sahte komşimento.
Szolek.
Bu ne annem? Araçtan benim sinirim bozuyorsunuz. Oha.
Seni embesil.
Ataju siem rachowy. Mirnujsi amana.
Bunların başlarına duracak bir personel alalım. Ağzını sattı bana ya.
Atajcie.
3 adet cuhara. Yükü boşaltalım. Tampon yok zaten. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Temiz. Temiz temiz. Hı. Temiz. Pis. Sanki elimle koymuş gibi buluyorum ama. Koltuklarda bir bok yoktu mu lan? Tampon. Temiz. Yan karoser temiz. Arkalar temiz. İçerisi temiz. Çek bakayım. İki bıçak darbesiyle şu anlar temiz. Temiz. Ben de buradan yakaladık herhalde, bitti.
Ada? Arosko wariszu.
Topla bakalım genco. Güzel. 190. <clears throat> Şunların başına duracak. Kel başı bir alayım ya şunu. Kel baş, kel baş. Aramıza hoş geldin kelbaş.
Kaçıyorlar. Ehe. El boşalmazsan kaçıyorlar.
Atajcie, waryżu komandir.
Hangi şunu yakalamış? O çimento yakalamışız. İnik teker duruyor öyle. Ay şerefsiz bey.
Propša rado.
Sen giden var.
Всем буде то порядка.
Ben bir dolanayım gene, ne olur ne olmaz. Oğlum 100. 5 kiloyuz. Rankar oğlum bu nasıl isim ha? Yanlış. Macaristan. Şimdi doğru değil mi? 19 Aralık 78. Tipe bakayım. Olur. JJH 93 88 H. Red diyecekti. Arabada bir şey var mı? Tampon yerinde, şeyler yerinde, aynalar yerinde, camlar yerinde. Temiz bakmışsın arabaya. Kaça vereceğim bunu? Piyasasını mı? Red.
Оная не та пот.
Sahte belge var adamda, tutuklamıyoruz adamı. Şaşırıyorum ya.
Propszać, madre ilio astaroj.
Bakacağız. Bakacağız.
Snego dainara.
Bakacağız. İn bakayım arabadan. Tampon yok, ışık yok. Belge de ver.
Arosko propša amana. Atmatur.
Renkler bir tuhaf. Hamza, Hamza, baskiri, baskiri, baskiri. Baskiri 7 Mayıs. 1 Temmuz. Bu da okey. Bu yönetmeliğe aykırıdır büyük ihtimalle de. Bakacağız gene. 3 elma. Oradan 8 saman, 9 saman.
At Maduro.
Oğlum benim sayımım bitince kalkıp şunları topla bak. Sürekli götünde geziyorum senin. E, C, B 88 55 H G 9 aman 3 elma kilo 3500'ün üstünde. Evet. Şimdi iki kırık farımız var. Bir eksik tamponumuz var. Karoserler güzel.
Proprzać, ilio astaroj ać setień.
Konuşsun ağlasın diye geri indim, bir daha bindim. <laughs> Ağlasın köpek. Farlar açalım. Burada far yok zaten. Arka iyi. Minik teker bakıyorum. Göremiyorum. Kırık cam bakıyorum. Göremiyorum. Eksik ayna da yok. Oldu Hamzacığım. Kendine iyi bak.
Vaço daynara.
Top sakallı bir tip ya. Salak olabilir gelen. O kaba sakal. Top sakal lazım.
Atajcie.
Abi nasıl salak. 41. Güzel. Şimdi arabadan aşağı alayım ben. Bunları tartalım. 1080. Araç boş. Her boku yerinde gibi bunun ama.
Ilio, od sabik saraszta?
Salak salak konuşma. Salak salak konuşma. Pasaport gerekli tabi. Bunlar şiş adam.
Nidwać fundra ta je.
Şey yok ya, temiz bunlar. Aranan bir araba değil zaten.
Bunlar açıkmış, kapatmışız ha. Aman. Tamam. Arabada bir şey yok. Tip yanlış. Renk yanlış. Bu nasıl renk amına koyayım? Hangi salağa yaptırıyorsunuz bunu ya? 6 Kasım, 18 Ekim. Hasan Jonatis. Hasan Jinatis. Yanlış yazmış. Arabada yanlış. Böyle doğru. DGR 3149. UK. ZJR. O da yanlış. Aşağı doğru. Allah'tan. Araç doğru. Konşimento yok. Başka da bir bok yok. Al. Var git yoluna.
Ataju, siem rachowy.
Köyüne dönün dön lan. Ben boşaltırım.
Proprzać, madre ili ostrożny.
Ama yükü boşaltırım kardeş. Kusur bulamazsın. Aynalar yerinde.
Proprzać duro wasza robocja, ni madre broniezi tajet.
Yanaş. Peki lan. PSD 0684 YD. Anant Samdan. Anant Samdan. Anant. Anant. DR 04 L6 bilmem ne. Ne oluyor lan? 19 Haziran 79 24 Eylül. Zenit 1310 kilo. Bunun renginden hoşlanmadım. Allah Allah. Valizleri aç bakalım.
8 valiz nerede? Ya bak iş yapıyormuş gibi arkanı dönüp de işten kaçma.
Wać was idu? Arosko Paris.
Maksimov, kovacağım seni artık. Son uyarışma. Fotoğraf okey, bunlar okey. 1310 kilo. Okey. Geç. Bir şey yok arabada.
Радо туксаю аману, ачо бачиста.
Hadi hadi. Ne istiyor? Sahte para istiyor. Var mı bende sahte para? Sigara var, silah var, sigara var.
Siemać rabotca. Atma wy madre od wika.
Arabayı çağıralım. Şu salakları da vereyim. Malları da verelim. Salakları da verelim.
Hm? Обар снара вачвазиду? Обар. Денная эти дурак.
Upgrade'in dibine dibine vuralım. Araç. 1000 dolarım kaldı. Arabayı bence araba alayım. Param yeterse araba alayım. Yetmedi am. Yetmedi ama. Ammareley ammareyo. Zıbar. 8. gün. Vamos. Tamam mıyız?